EGED Cast. Bu yayın Eğitimde Görme Engelliler Derneği tarafından hazırlanmıştır.
Merhaba değerli EGED Cast dinleyicileri ve aboneleri, ben Emre Taşkın. Yeni bir EGED Sesleniyor serisiyle sizlerle birlikteyiz. Bugün üçüncüsünü gerçekleştireceğimiz programımızın konusu derneğimizin iletişim faaliyetleri. EGED iletişim sürecini nasıl yürütüyor? Diğer S T K'larla iletişimini, halkla ilişkilerini, görünürlük faaliyetlerini nasıl yöntemlerle gerçekleştiriyor? Bunlardan bahsedeceğiz. İki tane konuğumuz olacak. Bunlardan ilki derneğimiz Halkla İlişkiler ve İletişim Sekreteri Mücahit İbrahim Öztürk. İkincisi ise İletişim, Etkinlik ve Farkındalık, Farkındalık Komisyonu sorumlumuz Ali Köse. Peki, e, ilk olarak arkadaşlarımızı sırayla tanıyalım. Mücahit, ilk önce seni tanıyalım.
Tüm dinleyici ve takipçilerimize merhabalar. Mücahit İbrahim ben. Erzurum'da yaşamaktayım. Eğitimde Görme Engelliler Derneği İletişim ve Halkla İlişkiler Sekreteriyim. Aynı zamanda bir kamu kuruluşunda yönetici asistanı olarak görev yapmaktayım. Sosyal hizmet uzmanıyım.
Peki, teşekkür ediyoruz. Ali, seni tanıyalım bir de.
Merhaba herkese. Ben de Ali Köse. İzmir'de yaşıyorum. Bir ortaokulda Türkçe öğretmeni olarak görev yapıyorum. Aynı zamanda e, EGED İl temsilcisi e, görevini yürütüyorum.
Peki, şimdi derneğimizin e, üyelerinin çalışmalarımıza aktif olarak katılabilmesi, karar mekanizmalarına dahil olabilmesi için bizim komisyonlarımız var. Ve bu komisyonların sayısı dokuz. E, dokuz komisyonumuzdan bir tanesi de iletişim, etkinlik ve farkındalık. Biz bu komisyonu niye kurduk? Ne gerek vardı Ali? Buna, buna biraz değinebilir misin?
Tabii ki aslında bizim e, iletişim komisyonumuz e, derneğin görünen bir yüzü diyebiliriz e, genel hatlarıyla. Belli amaçlar e, çerçevesinde komisyondaki arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Nedir bu amaçlar? Ha, birincisi bir kere e, görme engellilerin eğitimde özellikle karşılaştıkları sorunları ve bu sorunlara yönelik çözüm önerilerini e, kamuoyuna e, duyurmak için çeşitli çalışmalar yürütüyoruz. E, yine sosyal medya e, hesaplarımız, web sitemiz ve bu konuda içerik oluşturma konusunda e, yine arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz.
E, öte yandan duyurular, basın bültenleri ve e, derneğimizin e, bir konu hakkında varsa söyleyeceği e, yazılı açıklamaları yine biz e, komisyonumuz aracılığıyla, komisyonumuzdaki arkadaşlarımızla birlikte yürütüyoruz. Bir diğer konu da benim en önemsediğim mesele e, toplumdaki ön yargı, engellere yönelik oluşan ön yargıyı değiştirmek ve e, kırmak için çeşitli e, etkinlikler e, yürütüyor derneğimiz ve bu etkinliklerin planlanmasında e, komisyonumuz aktif görev alıyor diyebilirim.
Evet, aslında en kapsamı geniş komisyonlardan bir tanesi değil mi? Üç tane başlık var. İletişim, etkinlik ve farkındalık. Bunların hepsi ayrı ayrı ele alınması gereken şeyler ve hepsiyle ilgili de ayrı süreçler planlanması gerekiyor. Dolayısıyla bunları planlamak için de biz komisyonlarımız bünyesinde alt gruplar oluşturabiliyoruz. Bunlar neler? Biraz kısaca bahsedebilir misin?
E, aslında biz kendi içimizde e, kurduğumuz alt gruplar ve diğer e, çalışma gruplarıyla ortaklaşa kurduğumuz e, gruplarımız e, şeklinde ikiye ayırabiliriz bunları. Birincisi İletişim Komisyonu dahilinde e, kurulan alt komisyonlardan bahsedeyim. E, aylık değerlendirme çalışma grubumuz var. Biz her ay e, aylık değerlendirme toplantıları yapıyoruz. Bu toplantıların konularının belirlenmesi e, ve duyuruların yaygınlaştırılması, tarihinin belirlenmesi gibi çalışmalar e, bu alt çalışma grubu komisyonumuz tarafından, çalışma grubumuz tarafından e, gerçekleştiriliyor. E, yine sosyal medya grubumuz var. Sosyal medya grubunda da e, içerik oluşturma ve çeşitli duyuruların e, yaygınlaştırılması konusunda sosyal medyada özellikle e, Instagram, Facebook, Twitter gibi e, hesaplarımızda biz bu yaygınlaştırma çalışmalarını yine sosyal medya grubumuzla birlikte gerçekleştiriyoruz. Öte yandan üye değerlendirme çalışma grubumuz var ve bu e, üye değerlendirme biz üyelerimize yönelik üç ayda bir e, üye değerlendirme toplantıları yürütüyoruz. Bu toplantıların yine gündemlerinin belirlenmesi ve akışın e, saptanması amacıyla böyle bir çalışma grubumuz var. E, diğer çalışma gruplarıyla ortaklaşa yürüttüğümüz gruplara geldiğimizde ise e, uzaktan etkinlik grubumuz var. Bunu biz e, uzaktan eğitim akademimizle yürütüyoruz bu çalışmaları. Uzaktan etkinlikler yine çeşitli alanlarda düzenlediğimiz etkinlikleri kapsıyor. Bu etkinliklerin konuklarının belirlenmesi, tarihlerinin yine duyurularının belirlenmesi e, amacıyla çalışan bir grubumuz.
Yine her yerde Braille çalışma grubumuz var. Bu kampanya biraz e, her ne kadar e, pandemi sebebiyle sekteye uğrasa da aslında iki bin on yedide başladığımız bir kampanyadır. Ve e, bu kampanyayla biz e, Braille'i yaygınlaştırmak adına çeşitli standlar ve e, Braille söyleşileri düzenliyoruz. E, bu söyleşi ve standların kurgulanması bu çalışma grubu tarafından gerçekleştiriliyor. E, öte yandan EGED Podcast grubumuz var ve bu podcast grubunda da e, yine yeni başladık podcastlerimize biliyorsunuz. E, bu grupta da yine belirlenen podcastlerin çekimi, e, düzenlenmesi ve yayınlanması konusunda çalışmalar yürütüyoruz diye özetleyebilirim e, çalışma gruplarımızı.
Evet, her biri hakkında belki ilerleyen haftalarda ayrı ayrı yayınlar yapacağız ama bu haftanın konusu biraz sosyal medya olacak. Ee, şimdi Mücahit'e döneceğim. Mücahit, e, biz e, sosyal medya ile ilgili neler yapıyoruz? Sosyal medya paylaşımlarımızda nelere önem veriyoruz? Ve hangi platformlarda varız şu anda?
Biz sosyal medyanın gücüne inanıyoruz her şeyden önce. Çünkü sosyal medya artık iyi bir kitle iletişim aracı haline geldi günümüzde. Sosyal medyanın Instagram, Twitter ve Facebook kısmını, YouTube ve artık podcast'te de varız. Podcast kısmını da çok iyi şekilde kullanmaya gayret ediyoruz. Facebook ve Twitter adreslerimiz ve Instagram adreslerimizi paylaşmak istiyorum her şeyden önce. Facebook ve Instagram'da Eğitimde Görme Engelliler, Twitter'da EGED İletişim ve YouTube'da Eğitimde Görme Engelliler Derneği, Podcast'te de EGED Cast olarak faaliyet göstermekteyiz. Bu arada bizi dinleyen tüm abonelerimizden ricamız, eğer abone değillerse YouTube ve podcast kanallarımıza abone olmalarını, diğer sosyal medya mecralarında da bizleri takip etmelerini rica ediyoruz. Biz farkındalık oluşturmak için ya da herhangi bir yaşadığımız sorun, yaptığımız bir etkinliği duyurmak için de sosyal medyayı aktif bir şekilde kullanmaktayız.
Evet, e, yani genel olarak biz sosyal medya aracılığıyla e, kitlemize ulaşmaya çalışıyoruz. Hem görme engelli kitlemize ulaşmaya çalışıyoruz, hem de e, farkındalık yaratmak amacıyla toplumun diğer kesimlerine ulaşmaya çalışıyoruz. Peki, e, peki Mücahit, biz e, görsel içerik üretimine de önem veriyoruz. Özellikle son birkaç yıldır. İlk zamanlarda bu konuda biraz daha e, belki gelişmemiş düzeydeydik ama son yıllarda bu konuda oldukça ilerlemeler kaydettik ve bu noktada senin de gerçekten büyük emeklerin var, payın var. Biz görsel içerik üretiminde nasıl çalışıyoruz? Nelere dikkat ediyoruz?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir soru. Beni de onur ettin. Ayrıca teşekkür ederim. Ben evet bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama gönüllülerimizden aldığımız çok büyük bir destek ve katkı var. Onların çabası, emeği çok büyük. Burada daha önce katkı sağlamış, halen devam eden ve ilerleyen süreçte belki bu ses kaydını dinledikten sonra bize destek olacak herkese çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle Instagram'da görsel çok önemli ve biz artık senin de bahsettiğin gibi yaklaşık birkaç yıldır birçok etkinliğimizde ve birçok çalışmamızda görsellerden yararlanmaya başladık. Özellikle belirli günler ve haftalarla başlayan bu çalışmalarımız daha sonrasında belli etkinliklerimizin duyurulmasında ve biraz önce birçok kitleye ulaşmak dedik ya, aslında bazı insanlar yazıyı okumaktansa fotoğrafa ya da görsele daha çok odaklanıyorlar. Onlara da ulaşabilmek için bunun için çabalamaktayız. Her şeyden önce engelsiz destek nokta org sitemiz var bizim. Oradan bazen destek istiyorum ben. Onun dışında farklı projeler ve çalışmalarla bize gelen gönüllülerimiz oluyor. Gönüllülerimizden çok büyük şey istemiyoruz. Photoshop, Canva veya bu ikisini bilmese dahi sosyal medya yönetimi noktasında da katkı ve fikir sunabilir. Her türlü geri bildirime, öneriye, eleştiriye açık olduğumuzu belirtmek isterim. Biz bir etkinlik yapacak olduğumuzda öncelikle bana bilgiler ulaşıyor. Bir beyin fırtınası yapıyoruz. Fikir alışverişinde bulunuyoruz. Ben ifade ediyorum bazı şeyleri. Grafik çalışacağımız arkadaşımızla konuşuyoruz. Sonrasında biraz önce Ali'nin de ifade etmiş olduğu gibi EGED Sosyal Medya grubumuz var. Orada bir metin hazırlanıyor. Bu arada metin yazan arkadaşlarımıza da çok çok teşekkür ederim tekrar. Çünkü o kadar güzel kelimeler, cümleler oluşuyor ve o kadar güzel ifadeler ortaya çıkıyor ki bu da kıymetli bir hal oluşturuyor. Açıkçası görseli daha da güzel hale getiriyor, paylaşımı güzel hale getiriyor. Gönüllerimize ifade ediyoruz çalışmamızı. Onlar yapıyorlar. Daha sonra da sosyal medyada paylaşıyoruz.
Evet, e, gerçekten çok güzel özetledin süreci Mücahit. E, peki şey soralım. Şimdi son yıllarda betimleme kavramı çok yaygınlaşmaya başladı bizim ülkemizde. Yani görseldeki bulunan her türlü öğenin e, görmeyen kişilere de aktarılması sürecine biz kısaca betimleme diyoruz. Ve biz de e, görsel içeriklerimizde betimlemeye oldukça önem veriyoruz. Tabii betimlemeye başlamak isteyen insanlarda bir tedirginlik oluyor. Acaba ben diyor işte yapabilecek miyim, iyi açıklayabilecek miyim? Ee, bir fotoğrafı görmeyen kişiye doğru aktarabilecek miyim? Ya da objektif davranabilecek miyim gibi çeşitli e, tedirginlikler oluşabiliyor. Tabii ki bunun çok daha detaylı eğitimleri, e, süreçleri var ama sen yeni görsel betimlemeye başlayacak bir kişiye ne önerirsin? Bu ses kaydını dinleyen bir arkadaşımız görsel betimlemek istese ilk önce nelere dikkat etmesi lazım?
Gene çok güzel bir soruyla karşımdasın. Öncelikle sosyal medyada erişilebilirlik derneğimiz ve bizim için çok kıymetli ve çok önemli. Buna çok önem veriyoruz. Şunu ifade etmeliyim. Facebook'ta iki ya da daha fazla görsel eklediğimizde bu alternatif metin seçeneği çıkıyor ama Facebook paylaşımlarımızda da biz tüm görsellerimizin altına muhakkak betimleme şeklinde yazıyoruz. Twitter'da alt metin, Instagram'da gelişmiş ayarlar kısmında alternatif metin var. Biz e, gören bireyler açıkçası o görselleri eklediğimizde bunu görmüyor ama ekran okuyucu programlar ve sesli asistan programlar yardımıyla sosyal medyayı kullanan, görmeyen tüm üyelerimiz, takipçilerimiz, kullanıcılar o görselde ne olduğunu alternatif metin seçenekleri sayesinde bulabiliyorlar ve istifade edebiliyorlar. Ben betimleme ile alakalı evet birçok eğitim var, değindin ama bunların hiçbirini almadım. Açıkçası fotoğraf çekmeyi çok seviyorum. Fotoğraf ayrı bir ilgi alanı benim için. Şunu yapıyorum, bir görsel oluştururken de, bu arada biraz önceki süreci anlattım ya ben görsel hazırlarken. Ben bunu nasıl betimlerim diye hiç o an düşünmüyorum. Görsel bitiyor ya da bir fotoğraf gördüğümde hiç korkmasın arkadaşlarımız. Yaptığım tek şey şu, ben de bir az görenim bu arada. Gözümü kapatıyorum önce. Sonra açıyorum, o görsele bir bakıyorum. Tekrar kapatıyorum. Zihnimde kalanlar neyse bunu anlamlı, basit ve kısa cümlelere nasıl dönüştürebilirim? Ya da bazen görselde büyük bir içerik varsa da elimden geldiği kadar hayal gücümle nasıl detaylandırabilirim? Yani yapmaya çalıştığım şey şu aslında. Ben gör, gözümle gördüğüm görseli gözümü yumup okuduğumda gerçekten o betimlemeyi doğru yazabilmiş miyim ve bunu hayal edebiliyor muyum şeklinde düşünüyorum. Ve bu şekilde yapabiliyorum. Elimizden geldiği kadar her zaman destek olmaya arkadaşlarımız yeter ki istesinler, hazırız. E, ve bunu yapmak çok da zor bir şey değil. Yani dediğim gibi önce bakın, sonra gözünüzü kapatın, aklınızda kalanları yazın, sonra tekrar kontrol edin ve sağlamasını yapın. Daha sonrasında çok güzel bir betimleme yazarı, metin yazarı olduğunuzu fark edeceksiniz.
Evet, e, gerçekten bir e, kendi kendine deneyimleyerek betimleme noktasında e, oldukça iyi bir seviyeye gelen bir kişi Mücahit. Zaten Türkiye'de bu alanda çok yeniyiz ve e, daha kat edilecek noktalar da var. Belki standartların oluşturulması noktasında da kat edilecek noktalar var. Biz bu noktada e, senin desteğinle oldukça iyi noktadayız ve e, katılacak arkadaşlarımıza da bence önemli ipuçları verdin diye düşünüyorum. Peki şimdi tekrar Ali'ye dönelim. Ali, şimdi derneğimiz bünyesinde halen e, herhangi bir komisyona katılmamış arkadaşlarımız var. Veya iletişim komisyonuna ilgi duyan arkadaşlarımız var. Ya da derneğimize üye olmayı düşünen arkadaşlarımız da olabilir. Derneğimize üye olan ve İletişim Etkinlik ve Farkındalık Komisyonu'na katılmak isteyen birisi, az önce e, bahsettiğim çalışmalarımızdan ne yapabilir, nasıl katkılar verebilir bize ve kendisi nasıl e, katkılar alabilir, nasıl geliştirebilir kendisini?
Ya aslında şöyle, e, demin Mücahit bahsetmişti bu metinlerin oluşumu konusunda. E, şöyle, biz e, bütün alt gruplarımızda çalışırken aslında e, hem bir yandan eğleniyor hem bir yandan e, bir şekilde ilgili alan neyse e, ondan bir şeyler almaya çalışıyoruz. Mesela bu metin yazımı konusunda özellikle duyuru yazımı, e, basın bülteni yazımı konusunda şimdi e, değerli takipçilerimizin karşısına çıkan aslında duyurular e, inanın e, ince eleyip sık dokunan ve her kelimesi üzerinde e, çeşitli fikir alışverişleri bulunularak, e, bulunularak ortaya çıkan e, aslında duyurular. E, başta ondan bahsedebilirim. Yani e, duyuru yazımı, basın bülteni e, yazımı konusunda e, eminim ki takipçilerimizden ve üyelerimizden daha doğrusu e, bu konuya ilgi duyanlar olacaktır. E, yine bir diğer konu, demin de bahsetmiştim aslında, e, bizim geniş bir e, yelpazemiz var. İletişim, etkinlik ve farkındalık şeklinde sen de vurgulamıştın Emre. E, farkındalık konusunda e, toplumun e, toplumda oluşan algıyı aslında e, değiştirme konusunda eminim ki tüm üyelerimizin ya da komisyonumuza katılacak, e, derneğimize katılacak takipçilerimizin e, söyleyecekleri bir e, söz vardır diye düşünüyorum.
Evet, gerçekten de e, komisyonumuza katılan arkadaşlarımız e, kendilerini hem geliştiriyorlar hem de derneğimize katkı sağlayabiliyorlar. Mesela e, toplantılarımızın o kapsamlı tutanakları İletişim Etkinlik ve Farkındalık Komisyonumuzdan çıkıyor. Etkinliklerimizin farklı farklı moderatörleri oluyor. Farklı arkadaşlarımızın sesini duyuyor veya görüyoruz. Bu arkadaşlarımız komisyonumuzda yetişiyorlar. Biraz önce belki gözlem yapıyorlar. Sonra acaba yapabilir miyim diye bazen e, tedirgin olanlar var. Bazen direkt atılanlar var. Ama netice itibariyle komisyonumuzdan e, oldukça başarılı tutanak görevlileri, moderatörler, duyuru yazan arkadaşlarımız, sosyal medya yöneticilerimiz ve daha başka işler yapan arkadaşlarımız çıkabiliyor. Ve e, bu ne işe yarıyor aslında? Kendisini ifade etme becerisini geliştirebiliyor insanlar, özgüven sahibi olabiliyorlar. Belki tek başına veya bir topluluk önünde konuşma noktasında e, tedirginlikleri varsa bunu giderebiliyorlar. Yazı yazma becerilerini güçlendirebiliyorlar ki bizim ülkemizde ve özellikle de körler arasında yazı yazma becerisi gelişmiş olanların sayısının artması gerekiyor. Belki bu noktada kendilerini geliştiriyorlar. Takım çalışması gibi işlerde e, daha başarılı olabiliyorlar ve zaman zaman gerçekleştirdiğimiz eğitimler yoluyla da yine kişisel gelişimlerini güçlendirebiliyorlar. Kariyerlerine de katkı sağlayabilir gelecekte. E, peki son bir sorum var. E, yine bu da Mücahit'e.
E, görsel e, içerik üreti-, içerik üreterek ekibimize katılmak isteyen birisi e, bize nasıl ulaşabilir?
Böyle gönüllülerimize çok ihtiyacımız var. Hepsine şimdiden teşekkürler. Katılımlarını, desteklerini her zaman bekliyoruz. Özellikle artık sosyal medya iletişimi önemli bir hal aldığı için sosyal medyada, Instagram'da direkt mesaj kısmından derneğimizi hem takip edip hem de bize direkt mesaj yoluyla ulaştıklarında en kısa sürede kendilerine dönüş yapacağız ve konuyla alakalı ekibimize dahil edip gerek duyduğumuzda, ihtiyaç olduğunda birlikte çalışarak güzel işler çıkaracağımıza eminim.
Evet, e, belki engelsiz destek e, web sayfamız ve mobil uygulamalarımız üzerinden de bizlere ulaşmayı deneyebilir arkadaşlarımız, değil mi?
Tabii ki.
O, o şekilde de e, katkılarını alabiliriz, iletişim kurabiliriz. Evet, yavaş yavaş programımızın sonlarına yaklaşıyoruz. E, Ali, son olarak eklemek istediğin bir şey varsa dinleyelim.
Şöyle, aslında takipçilerimiz ve üyelerimiz e, bu kaydı dinledikten sonra ben eminim e, kendilerine komisyonumuzda mutlaka e, yapacak bir e, görev bulacaklardır. Birlikte yapacağımız, birlikte yürüteceğimiz mutlaka görevler bulacaklardır. E, ben teşekkür ederim e, konuk ettiğiniz için.
Ben teşekkür ediyorum hem e, verdiğin emek için hem de aktarımların için. Mücahit, senin son sözlerin neler olabilir?
Ben de öncelikle çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli ve güzel bir yayın oldu. Biraz önce ifade etmiştim ama tekrar yinelemek istiyorum. Kaydın son kısmında tekrar yer alsın. Özellikle eged nokta org, braille t r nokta org ve engelsiz destek nokta org bizim önemli sitelerimiz. YouTube'da son bir buçuk iki yıldır birçok online etkinliğimizin videosu var. Eğitimde Görme Engelliler Derneği olarak yazdıklarında dinleyicilerimiz ulaşabileceklerdir. Ve sosyal medyada da Instagram'da, Twitter'da, Facebook'ta görsellerimiz, paylaşımlarımız, bunları okumak ve takip etmek için en azından bir arama motoruna Eğitimde Görme Engelliler Derneği ya da EGED yazarlarsa birçok şeyle karşılaşacaklarını düşünüyorum. Bizi takip etmeyi, abone olmayı, dinlemeyi ve birlikte daha güzel işler yapabilmeyi sağlamak için onları yanımızda görmek istediğimi ifade etmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, son defa da ben e, anons edeyim e, sosyal medya platformlarımızı. Facebook'ta e, facebook nokta com slash eğitimde Görme Engelliler, e, Twitter'da et EGED İletişim, yine Instagram'da da Eğitimde Görme Engelliler hesaplarından bize ulaşabilirsiniz. YouTube'a da Eğitimde Görme Engelliler Derneği yazdığınız zaman kanalımıza ulaşabilirsiniz. Braille T R ile ilgili de sosyal medyada kanallarımız var, YouTube'da ve web sayfamız var.
Evet değerli EGED Cast takipçileri, bir EGED Sesleniyor serimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Halen bu kaydı dinleyip de e, podcast kanalımıza abone olmamış arkadaşlarımız varsa belki abone olmayı tercih ederler. Biz bir sonraki etkinlikte tekrar sizlerle birlikte olabilmeyi umuyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.
Bu yayın Eğitimde Görme Engelliler Derneği tarafından hazırlanmıştır. Web sitesi eged nokta org, mail bilgi et eged nokta org, Facebook Eğitimde Görme Engelliler, Twitter et Eged İletisim, Instagram Eğitimde Görme Engelliler.